Başladım.
Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Yemeklerden tarife. Bu akşam ne yiyelim? Sormayalım Arifet dedik. Bugün bir pilav yaptık arkadaşlar. Sonradan aklımıza geldi. Pilavımızda fıstık, Antep fıstığı, havuç, kuş üzümü, tereyağı ve tavuğun suyu arkadaşlar. Tamamen yani vitamin deposu diyelim. Salata yaptık. Salatamızda ceviz, nar ekşisi ve limonun kabuğunu rendeleyerek arkadaşlar ve narın kendisini koyduk. Yine yoğurdumuzda arkadaşlar nar ekşisi ve nar. Bu pilavın üzerine niye bunları yaptık? Pilavın üzerine kalorisini yakmak için yine limonumuz da olacak. Daha bitmedi salatamız. Sak iyi olur. Tabii hijyene dikkat edeceğiz. Az önce mutfağımız biraz karışıktı. Erkek hali. Bu arada da önlüğümü de alayım arkadaşlar. Önlüğümüzü de alalım. Bakalım şöyle. Tam bir aşçı olalım. Elmamızı ekşi elmadan, yani yeşil elma olmak kaydıyla arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi döküyoruz. Bir tane yapabilirsiniz bunu tabii ki. Bütün bir elmayı komple yaparsanız şöyle bir 5 kişilik salata. Zaman zaman pide tarifi ve poğaça tarifi de vermiştik arkadaşlar sizlere. Bu yemeklerin salatamızda hakiki zeytinyağı kullanmamız gerekiyor. Hakiki zeytinyağı. Zeytin de koyabilirsiniz. Aslında zenginleştirebilirsiniz menüyü. Yine dediğimiz gibi portakal kabuğunu bile koyup orada sadece portakal kabuğu tabii ki ayrı bir menüyü zenginleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an elmanın tamamı farklı bir yemeğimizi yaptık arkadaşlar. Salatamızda ceviz var, zeytinyağı var, kabak tatlımızı yaptık. Bu akşam çocuklar babacığım yemek senden dediler. Yine şu nefis bir yemeği, Antep fıstığını. Antep fıstığı alamayanlar arkadaşlar için de herkes alabilir ama oldu ki evde olmayabilir. Direktmen yer fıstığı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Menüyü zenginleştirmek için. Yani amacımız nedir arkadaşlar? Amacımız her akşam aynı pilavı yemek değil. Papaz her zaman pilav yemez. Öyle bir pilav yedirelim ki papaza değil müftüye de lezzet deryası yapalım. Biz tariflerimizi yine veririz. Başka zaman buluşmak dileğiyle.
0542 717 39 55 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, mutfak dediğin bir üzümdür arkadaşlar. Üzümün de sapı bir bayandır. İşte gördüğünüz gibi bayanlar ne büyük eziyet çektiğini biz burada aslında gördük ayaküstü yaparken. Çünkü bin bir çeşit malzemelerle <laughs> Sümeyye güldürme beni kızım. Sümeyye bizimle böyle böyle ediyor. Ama biz yapıyoruz. Pideyi de yapıyoruz. Her şeyi de yapıyoruz. Doğru mudur? Yapıyor muyuz? Evet de. <laughs> Evet de. Sümeyye evet demedi. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Önlüğü çıkartıyoruz.